Deliler, on dört ve on beşinci yüzyıllarda ortaya çıktığı düşünülen Osmanlı'nın sadık ve korkutucu askerleriydi. Düşmanlarını korkutmalarıyla, kendilerine özgü kanat benzeri giysilerle ve giydikleri vahşi hayvan postları ile bilinirlerdi. on beşinci yüzyılda Fatih'e düşman olmuş bir kral bulunuyordu. Kazıklı voyvoda olarak bilinen Kont Vlad, Osmanlı esaretinde sarayda eğitim almış. Lakin İslam'ı ve Osmanlı'yı reddederek varisi olduğu Eflak'a kral olmuştu. İnanılmaz bir Türk düşmanlığına sahip Deli Vlad, Osmanlı'nın gönderdiği askerleri yendikten sonra kazıkları oturtup saray yoluna dikmişti. Bu durum üzerine Fatih ferman vermiş ve delileri başıbozuğun kellesini almak için Eflak'a yollamıştı. Deliler de kimin daha deli olduğunu kanıtlamışlardı.